Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte okul alışverişimde neler aldım onları göstereceğim. Evet. İlk önce arkadaşlar şöyle bir çanta aldım. Normalde çanta almayacaktım. Evet arkadaşlar, tam gösterememiştim. Şimdi şöyle bir çanta aldım. Normalde evde 3 tane daha çantam var ama ben almak istedim. Bu arada biraz dağınık oda, kusura bakmayın. Yerde göstermeye karar verdim çünkü orada biraz zorlandım. Bakın böyle bir yeri var. Normal bir bölme. Cırt cırtlı burası. Burası fermuarlı, içi aynı öbürü gibi. Bu şekilde yani. Evet. Şimdi bu içi var. İçi şu tarafta bakın bir cırt cırt var. Onu da göstereceğim. Açılabiliyor yani. Biraz siyah bir çanta olduğu için kardeşim de yardım ediyor. Teşekkürler. Böyle bir çanta. İşte şurada bir cırt cırtı var. Gördünüz. Teşekkür ederim. Bu kadar. Bir de şöyle yanlarında yer var. Suluk koymak için. Suluk almadım çünkü büyük bir damacanam var. Bu arada part bayağı uzayacak. Şimdi evet. Şöyle bir tane arkadaşlar saç besinleyici aldım. Yani şöyle içinde şöyle göstereceğim size bir saniye. Bu şekilde arkadaşlar. Acayip güzel kokuyor. Saçınızın elektriklenmesini falan engelliyor yani. 7/24 çok güzel. Bakın burada yazıyor yer. Ne diyor? Durulanmayan saç bakım kremiymiş bu. Bunu kullanacağım. Daha yeni aldım. Bugün aldık yani. Evet. Şimdi ben hijyen çantası da hazırlayacağım için onun videosu da gelecek. Şimdi şöyle yukarıda da var. Biraz abur cubur var. Eğer canınız çekmezse şöyle bakın. Şöyle bir tane ıslak mendil aldım. Sonra kendime tarak aldım. Tarak çok ihtiyacım vardı. Bu arada şu iğne değil, burası hava yeri. Yani kadın öyle söyledi. Yani paketten çıktı daha yeni. Sonra arkadaşlar şöyle bir tane Emoti'nin deodorantını aldım. Stablo aldım. Fosforlu kalemlerimin seti artık tükendi. Bir de bunun lollipoplusu vardı. Onu görmemişim. Çıkışta gördüm. O yüzden alamadım. Neyse. Sonra arkadaşlar şöyle bir tane böyle ödevleri falan yapıştırmak için şöyle stickers aldım. İki tane aldım. Bunların şöyle seçenekleri vardı ama arasından yemin ederim en güzeli buydu. Bunda bayağı bir seçeneği vardı. <gasps> Bunun yıldızlısı varmış. Ben görmedim ama bunu daha çok beğendim. Bunu büyük ihtimal çantamın pantolonumun yanında takacağım. Bunu da aldım. İki tane aldım. Yedekte. Bir de şöyle normal lastik tokalar aldım. Kıskaç tokalardan alacaktım ama çok kötüydü. O yüzden almadım. Bir de annem bir tane bundan aldı. Evet, annem bundan aldı ama bu desenini hiç beğenmedim. Bu birazcık sade. Yani benim bileğimdeki gibi. Ama çok küçük. Onu ben şey yapacağım. Şöyle tatlış bir silgi aldım. Biraz bebek silgi ama çok beğendim. Şöyle bir tane aldım. Şimdi çok güzel bir tane silgi aldım. Onu en son göstereceğim. Bakın bu da böyle. Bu da böyle. Bu da çok tatlışmış. Bakın bunu aldım. Bu çok tatlı. Şimdi bunu açıp geleceğim. Bakın hiç açmadım size açacağım diye. Yeni aldığım makas açmayı düşünüyorum. Okey, açabildim. Şimdi arkadaşlar böyle. Bakın şöyle.
Yani ayarlanabiliyor. Bakın ben bunu ne diye aldım biliyor musunuz? Hani bakın kargo açarken böyle bunun küçük boyu da vardı. Oymuş. Ben o çok küçük diye almadım. Ben bu şeymiş. Bunu böyle yaparken arkadaşlar şöyle kesiyorsunuz ya kargoları. Ama bu silgi. Neyse. Ama yine de güzel. Oradakini de görmüştüm ama alamadım. Yani onun şey bu makasın daha büyük olduğunu düşündüm. O yüzden almadım. Malım galiba. Ama bu bitince bunun içine bir şeyler yapacağım. Neyse. Az öncekinden devam edeceğim. Şöyle bir tane makas almıştım işte. Çok tatlış. Şöyle de bir tane yıldızlı yine toka almıştım. Ama bir tane daha sarı var. Bu biraz soluk olduğu için bunu beyaz olarak algıladım. O yüzden onu aldım. Bunun pembesi de vardı. Onu da aldım. Aa, bir tane sonra da bu arada şey. Yani. Şöyle iki tane uçu aldım. Uçlu kalemim işte bu da. Bakın bu da böyle yapıştırıcı aldım. Böyle bir tane daha aldım. Böyle tıraş kalem. Lazım değil ama aldım. Böyle bir tane aldım şey bant. Ama bant bir tane daha var, şu an gözükmüyor. He, burada işte. Peçete almadım. Salağım çünkü. Bulamadık. Şöyle bir tane de şu toka aldım. Çok tatlış. Şöyle bakın çizgili defter aldım. İngilizce defterim yerdeydi o yüzden. Yine bir tane kalem aldım. Fen defterim yok. Şimdi sıradaki çok güzel şey. Aa, açıl. Tamam. Bakın böyle. Bakın hepsi çok güzeldi ama unicornluydu. En arasından buydu ama hep de şunun annem falan çok beğendi. Ben de çok beğendim. Şimdi hijyen çantasına koyacağım genel şey. Bakın bir tane daha tarağım var. Biraz saç var, kusura bakmayın biraz. Neyse işte. Onu temizleyeceğim. Şöyle bir tane kolonyam var. Hijyen çantasının için. Tamam. Şimdi arkadaşlar başka bir şey yok. Ha. Bu varmış işte su var ama ben bunu aktaracağım galiba büyük ihtimal. Şöyle de A4 kağıdı aldım ama bunlar okula götürülecek. Yani okula verilecek. Ankara'dan yakınım ayakkabı yollayacak. Onu bekliyorum. O da okula açılmadan ve okula açtıktan bir hafta sonra gelecek. Zaten benim normal ayakkabı biliyorsunuz sünger beyaz bir ayakkabı. Bu arada bir dakika. Neyse işte bu kadar da alışverişim. Hatırladığım bir şey yok. Bir cüzdanım var. O sade bir cüzdan. Ona gerek yok diye düşünüyorum. Bu kadar arkadaşlar. Tam 6 dakika oldu. He, bir de ben ne aldım biliyor musunuz? Ay bunu aldım. Bakın yağa atınca kızarıp büyüyor ya. Şöyle ters çevireyim. Bunu aldım. Bunu da belki son halini sizlere atarım ya. Paylaşırım yani. Bu kadar alışverişim. Bay bay. Daha çok gelişme olursa sizlere video atacağım. Şimdiye kadar videom bu kadardı. Bir de şöyle bir krem koyacağım. Ya onlar çok şey umurum değil yani. Videolar bu kadardı. Bay bay.